Arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta robot nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi yapılışına geçelim. İhtiyacınız olan malzemeler ise yapışkan piston, normal piston, gözlemci, dağıtıcı, istediğiniz herhangi bir blok, vagon, ray, çakmak ve balçık bloğu yani slime bloğu. Şimdi yapalım. İlk önce buraya iki tane demir bloğu, buraya da iki tane demir bloğu. Üstlerine 3 blok slime bloğu. Sonra arkalarına bir tane daha slime bloğu. Sonra gözlemci, normal piston. Sonra dur. Sonra buralara slime. Dur. Sonra buralara bir daha slime. Sonra dur ya. Gözlemci, yapışkan piston. Buraya da gözlemci ve yapışkan piston. Sonra buralara iki slime bloğu. Buraya gözlemci. Buralara yani. Buraya fırlatıcı yani dağıtıcı. Sonra ray ve vagon, sonra altındaki rayı kırıyoruz. Evet. Şimdi arkasını çakmakla yakıyoruz. Evet. Dur, ben şey işlerini doldurmaya. Bir saniye. Kusura bakmayın arkadaşlar, işlerini ateş topu doldurmayı unutmuşum. Ama doldurdum şimdi. Dur. Tamam, şimdi hazır.
Ne oldu? Pardon arkadaşlar. Durdururken bozmuşum ya. Tekrar düzelteceğim şimdi dur. Evet arkadaşlar, robotumuz şimdiden hazır. Yakıyoruz şimdi onu. Evet, gördüğünüz gibi robot hazır. Bu video en az 20 like gelirse başka icatlar göstereceğim. Bu video beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz ve bay bay.